Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan rahmet ayına, mübarek Ramazan ayına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Rabbim Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek kılsın. Sağ salim, sıhhat, afiyet üzerine de bizleri Ramazan ayına ulaştırsın. Güzel kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu, oruç sizin üzerinize farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, nasıl ki geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Peki niçin farz kılındı? Leallekum tettekun, umulur ki sizler oruç tutarak nefsinizi günahlardan korursunuz, kendinizi sakındırırsınız. Bu şekilde oruç Müslümanlara farz kılınmıştır. Kesinlikle bir Müslüman ma- mazeret şey yapmadan, bahane üretmeden oruçlarını tutması gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim mazeretsiz ve hastalıksız olarak Ramazan ayındaki bir orucunu tutmazsa, bütün bir ömür boyu oruçla geçirse bile o orucun hakkını ödemiş olamaz. Güzel kardeşlerim, Ramazan ayındaki oruç işte bu kadar kıymetlidir. Bunu bu şekilde göz ardı etmemek gerekiyor. Kesinlikle Ramazan ayında hiçbir mazeretimiz yoksa, hastalığımız yoksa oruçlarımızı tutmaya çalışalım. Bir de bu hastalık meselesine de böyle kısaca değineyim. Genelde bizim toplum o kadar tembel ki hani ibadetlerden uzaklaşmak için bahaneler arıyorlar. Bazı kardeşlerimizin böyle doktor bir iki ilaç veriyor, hemen diyor ki hocam doktor bana ilaç vermiş, demiş ki oruç tutma. Böyle olmaz kardeşlerim. Sizin ne hastalığınız varsa siz imanlı bir doktora gideceksiniz. O doktora söyleyeceksiniz, doktor bey bana yazdığınız ilaçları ben iftar vaktinde veyahut da sahur vaktinde kullansam, gün içerisinde oruçla geçirsem bunun bana bir sakıncası var mı? Bayılır mıyım? Başıma bir bela gelir mi? Vücudumdaki hastalık daha da ilerler mi? Bunu sormanız gerekiyor. Eğer doktor diyorsa hayır sıkıntı olmaz, oruç ilaç saatlerini bu şekilde değiştirebilirsiniz, orucunu tutun dese tutmak zorundasınız. Ama yok doktor dese ki işte senin hastalığın ağır bir hastalık, sen tutamazsın bu şekilde, işte senin mazeretin var, oruç tutarsan e, başına bir şey gelir, bir sıkıntı olur derse bu ayrı. Bu şekilde bunlar mazeret sahibidirler. Ama böyle direkt başımız ağrıyor, vay bilmem karnım ağrıyor, şu oldu bu oldu, hemen böyle mazeret arkasına sığınıp da oruçlarınızı kaçırmayın, tutmamazlık yapmayın. İnşallah Allah Azze ve Celle orucu bizim üzerimize farz kılmıştır. Allah Azze ve Celle diyor, ne zaman ki sizler o aya ulaşırsanız, yani Ramazan ayına ulaşırsanız oruçla geçirin diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Men sâme ramadanen imanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqaddeme min zenbihi. Her kim ki Ramazan ayına inanırsa ve sevabını yalnızca Allah'tan umarak Ramazan ayını ihya ederse gufire lehu ma teqaddeme min zenbihi, onun geçmiş bütün günahları affedilir. Eğer hakkıyla Ramazan ayını geçirirsek, ibadetlerle, oruçla geçirirsek inşallah Rabbim bizleri de bu sınıftan olan insanlardan eylesin. Allah Azze ve Celle şimdiden tutacağımız oruçlarımızı kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.